Sevgili dostlar, korona günleri çerçevesinde adım adım Anadolu'yu geziyoruz. Bu sefer de yolumuz güzel ilimiz Tokat'a düştü. Oradan size bir Tokat türküsüyle sesleneyim istedim. Hep beraber dinliyoruz şimdi. Tarlaya ektim soğan, tarlaya ektim soğan, yemedi yedi doğan, yemedi yedi doğan. Hep mi güzel oluyor, hep mi güzel oluyor senin annenden doğan, senin annenden doğan. Hop niye, hanım niye, öldüm yar yar diye diye. Boynumda iki de lira, boynumda iki de lira, ver birini ver hediye, ver birini ver hediye. Evet, şimdilik bu kadar. Tokat'tan başka yere de gideceğiz yarın. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili takipçilerim.
Teşekkürler.